Hikaye ibretlik kıssa. Geliyormuşsun. Dram. Baba, çok işim var. Seni sonra ararım olur mu? Tamam kızım, seni beklerim. Kadın telefonu fazla düşünmeden kapattı. İş, çocuklar, yorgunluk, hep anne babasından daha acil bir şeyler vardı. Sonra bir akşam telefon yine çaldı. Annesinin sesi titriyordu. Baban hastanede. Kalbi zayıfladı. Dünya başına yıkıldı. Hastane odasında, makinelerle bağlı ama bilinci açık babasını buldu. Elini tuttu ve fısıldadı. Orada olmadığım için affet beni. Babası zayıf bir sesle cevapladı. Benden özür dileme. Ben, yarın çiçekler getirmenden çok, bugün bir sarılmanı tercih ederim. Bu sözler onu derinden sarstı. O günden sonra her şey değişti. Projelerini kısalttı, yemeklerde telefonunu kapattı, anne babasına parka, sinemaya, doktora eşlik etti. Onların hikayelerini dinledi, nasıl tanıştıklarını, fedakarlıklarını, hayallerini. Birlikte güldüler, ağladılar, yemek yaptılar. İki yıl sonra, babası uykusunda hayata gözlerini yumdu. Sakin, panik olmadan. Cenazede şöyle dedi: Teşekkür ederim baba. Seni her zaman seveceğim. Ne pişmanlık vardı, ne de özür. Çünkü kalan zamanı gerçekten yaşamışlardı. Ders: Anne babanızı bugün sevin, yarına bırakmayın. Sebepsiz ziyaret edin. Arayın. Sıkıca sarılın. Bir gün çok geç olabilir. Kanalimizi beğen, paylaş, abone ol.